Merhaba Bianka.
Merhaba. Bakın ne çok köpük var.
Vay, gerçekten de ne çok.
Ben de yüzebilir miyim? Evet. Beni içine koyar mısın? Benim ellerim ıslak. O zaman ben... Ay ay.
Selam. Aferin kaplumbağa, hiç sudan korkmuyorsun.
Evet. Bianka, nasıl yüzmeyi öğrenmiştin? Hatırlıyor musun? Evet, çocuk kulübündeydik. Evet, hadi şimdi herkese gösterelim ve anlatalım.
İlk önce Bianka, Adrian ve kaplumbağa yürüyen merdivenden iniyorlar.
Bir tane daha yürüyen merdiven.
Yürüyen merdiven.
Hadi hemen gidelim, hemen. Sonra çocuk kulübüne girdik. Oo, ne çok kalem var. Mavi, sarı. Ee Bianka, sen hangisini seçtin? Yeşil. Şimdi kaplumbağa çizeceğim. Oo, gerçekten mi? Süper. Hadi beni de götür. Bu Bianka'nın en sevdiği renk. Pembe. Pıt pıt.
Ee Bianka, ne yapıyorsun? Yağmur mu?
Evet. Bianka, beni de çizer misin? <laughs> Bu da ne? Bu sensin kaplumbağa. <laughs> Bu ben miyim? Teşekkürler Bianka. Sana benziyor mu? Hmm, benziyor. Çok benziyor. Ee, şimdi nereye gidiyoruz? Hmm, burası oyun parkı. Bu beton karıştırıcı. Oh, direksiyon. Bip bip. Bu ne? Hmm, kaydırak. Bianka, sen doğru kaymıyorsun. Poponun üstüne oturman gerek. İşte böyle.
Ben hazırım. Woohoo! Üç, iki, bir. Çok eğlenceli değil mi? Evet. Bence de. Ben de kaymak istiyorum. Su kaydırı. Bianka, yakala beni. Çemberin altından koşun. Hadi. Koşun.
Sanırım yanlış yerlere yüzdüm. Ah, kurtarın beni. Yardım edin.
Fazla uzaklaşma kaplumbağa. Evet, uzaklaşma. Benim yanımda yüz. Hadi yüzelim. Bir, iki, üç. Su altında yüzüyorum. Hmm, sanırım bir şeyler arıyor. Oo, bu da ne? Hı? Yatarak yüzüyorum. <laughs> Bu yatakçık. Yatak. <laughs> Oley. Çok eğlenceli. İki tane var. İkisinde de yüzüyorum. Bırakıyorum. Kaplumbağa gemisi. <laughs> İşte geldim. Artık dalabiliyorum. Aferin sana. Şimdi de sırt üstü yüzmeyi deneyelim.
Kaplumbağa, seni tutacağım. Geldim, geldim. Çocuk kulübünü çok sevdim.
Tekrar gelelim mi?
Evet, tekrar gelelim. Güle güle. Güle güle.